Gazneli Mahmud Hasanül Harakani Hazretlerine geliyor. Ondan dua isteyecek ve bu arada Beyazıt Bestami Hazretlerine soruyor, onu soruyor. Hasanül Harakani Hazretlerinin üstadıdır. Onun hakkında ne diyorsun deyince dedi ki Beyazıt Bestami öyle bir zat idi ki onu gören iman ederdi dedi. Öyle deyince Gazneli Mahmud'un hoşuna gitmedi. Dedi ki üstad biraz dedi haddini aşan bir söz gibi geldi bana. Çünkü Beyazıt Bestami Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den de mi üstün? He? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehiller gördü, iman etmemişlerdi de. Beyazıt Bestami'yi gören nasıl iman etsin deyince Hasan Harakani Hazretleri ne buyurdu? Dedi ki sultanım, siz Ebu Cehil'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğünü mü zannediyorsunuz? Vallahi onu görmedi. Onu görecek, o nübüvvet nurunu görecek. Ne göz var onda ne feraset var. O Mekke'de kuru ekmek yiyen Amine'nin yetimini gördü. Ebu Cehil, düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir fırsat kaçırmış? Aynı dönemde yaşamışlar, aynı topraklarda gezmişler, aynı havayı teneffüs etmişler, hemşeriler. Ama bir daireyi düşünün, en üst noktasında insanlığın iftihar tablosu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, en alt noktasında karanlıklar içinde debelenen bir dabbe Ebu Cehil iman edemedi. Gördü ama iman edemedi. O gün gören iman edememiş ama 7 asır önce görmeyen Tubba iman etmiş. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. Tübba diye bir zat var. Yemen meliklerine Tübba denir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiği ve bir mektup yazdığı söylenir. Geliyor Medine taraflarına, Medine'yi işgal edecek ama bir türlü işgal edemiyor, zorlanıyor, darlanıyor ve oranın o günkü alimleri dediler ki sen dediler Medine'yi işgal edemezsin, etmemelisin, çok büyük belaya düçar olursun. Niçin? Çünkü Medine kurtarılmış, muhafaza edilmiş bir şehirdir. Ve gün gelecek buraya Allah'ın son peygamberi hicret edecek. Evet kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasıfları biliyorsunuz. Tevrat'ta hepsi var. Tek tek anlatıyor. Müslüman olan Abdullah İbni Selam Yahudi alimlerinden ne demişti? Tevrat'ı dedi babamdan okudum. Tevrat'ın tefsirini, bütün dedi vasıfların hepsi var.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görünce ne dedi? Bu sima yalancı olamaz dedi. Vallahi ya Resulallah, hiçbir mucizen olmasa şu görüntün peygamber olduğunu anlatmaya yeter de artar bile dedi. Ama babası şöyle de dedi. Eğer bizden gelmezse asla ona tabi olmaz, iman etmeyiz. Çünkü peygamberlik bizden giderse itibarımız kalmaz diye iman etmediler, ırkçılık yaptılar, düşmanlık ettiler. Müslümanlara, Araplara, müminlere hala düşmanlık ediyorlar. Gazze'yi çoluk çocuk demeden vicdansızca katletmeleri bundan, bombalarla yok edemediklerini açlıkla, açlık kriziyle, gıdayı tuzak olarak kullanarak soykırıma devam etmek istiyorlar. Rabbim fırsat vermesin. Yola çıkan gemileri ablukayı kırmak nasip eylesin. Rabbim onların gönüllerine inşirah, Siyonistlerin kalplerine korku salsın Rabbim. Hızlı gidiyorum, toparlıyorum. Tübba dinledi onları, etkilendi. Dedi ki madem öyle, madem son peygamber buraya gelecek, orada bir ev yaptırdı. Orada ev yaptırdı ve oradakilerini de biraz efendim ikramlarda bulundu ve o dönemin en asil ailelerinden birine bir mektup verdi. Dedi ki madem son peygamber buraya gelecek, öyleyse o benim evimde misafir olsun. Siz bu evde kalın. Eğer ben onun dönemine yetişemezsem benden sonraki asırlarda siz mektubu çocuklarınıza verirsiniz. Onlar çocuklarına, torunlarına, nesillerine ve böylece bu mektup mutlaka ona ulaşsın. Ben ona iman ettim, onun ilk ümmetlerindenim ben diye böyle bir mektup yazdı. Şimdi bunu bir kenara koyun, kafamızın bir kenarına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 asır sonra takriben geliyor. 40 yaşında peygamberlik görevine başlıyor. Mekke bunun kıymetini bilmedi oranın halkı ve imanla yaşamak Mekke'de mümkün olmayınca ayrılmak zorunda kaldı ve Medine'ye giriyor. Medine'ye girdiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme herkes tabi davet ediyor. Yani bizde misafir olsun, bizim eve gelsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Devem emrolunmuştur. Nerede çökerse konarsa orada kalacağız buyurdu. Tabi burada da aslında söylenecek çok şey var ama iki kelimeyle geçeyim. O deveyi kendi taraflarına, kendi muhitine, evine çekebilmek için ot tutuyorlar, yem tutuyorlar ve bu tarafa doğru tavlamak istiyorlar. Ama o deve ne oldu? Emrolundu.
Peki biz emrolunduk mu? Deve emrolunmuş, emri tutuyor. Onların otuna bakmadı, onların yemine bakmadı, makama, mevkiye, hırsa, paraya, pula bakmadı. Neyle emrolunduysa oraya kondu. Ey Müslüman, vestakim kema ümirt ayeti bize indi. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Gözün makama, paraya, pula, menfaate bakmasın, dönmesin. Allah'ın dininden sakın inhiraf etmeyesin. Rabbim emirlerine hazla, zevkle, lezzetle yapışmak nasip eylesin. Ve geldi deve nerede durdu? İstanbul'umuzun medarı iftiharı Hadim Zeyd, Ebu Eyyub el Ensar radıyallahu anh onun evine geldi. İçeri gelir gelmez, tabi pek çok rivayet var bununla alakalı. Sandukadan çıkardı getirdi. Dedi ki ya Resulallah, atalarımdan dedi sana mektup var dedi. Görüyor musun? Nasıl iman etmiş, nasıl halis niyetle hareket ediyorsa 7 asır önce yaptırdığı eve Muhammed Mustafa misafir oluyor. Mektubu açtırdı, okuttu. Ementü bike ve en ala rabbike ve en ala dinik. Mektup yazmış. Sana iman ettim. Sana indirilen kitaba, senin Rabbine iman ettim diyor. Ve imanını haykırıyor, beyan ediyor. Evet, şaşırdınız mı? Şaşırıyor insan değil mi? Resulullah'ın döneminde yaşayıp iman nasip olmamış ama 7 asır önce yaşayana iman nasip olmuş. Ben şimdi size Tübba'nın imanından daha acayip bir şey söyleyeceğim ve bitireceğim. Evet, şaşırıyorsun. 7 asır önce Resulullah'ı görmeden iman ettiğiyle şaşırıyorsun da. Ey Müslümanlar, ey ümmeti Muhammed, ya sen ne yaptın? Sen 1447 yıl sonra Muhammed Mustafa'yı görmeden, o mübarek parmağıyla ayı yardığını görmeden, parmaklarıyla orduları susuzluğa kandırdığını, avucundaki taşların tesbih ettiğini duymadığın halde iman ettin. Bu daha acayip değil mi? Bu daha şaşılacak bir şey değil mi? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu? Tuğba limen ra'ani ve amene bi. Beni görüp de bana iman edene müjdeler olsun. Thümme tuğba, thümme tuğba, thümme tuğba. Sonra 3 defa, başka rivayet 7 defa müjdeler olsun. Kime? Limen lem yarani ve amene bi. Beni görmeden bana iman edene müjdeler olsun. Sizlere Muhammed Mustafa müjde veriyor. 3 defa müjdeler olsun.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun. Bu müjdelere muhatap olduk. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık birer ümmet olmaya da Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira velhamdülillahi rabbil alemin.